Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu benim ilk videom. Yani ilk video demeyelim de benim bir tane de kanalım vardı. Bunu birkaç sene önce açmıştım. otuz beş abonem vardı. TikTok'ta bir K takipçim var. Hmm, Bugün böyle bir vlog tarzı yapacağız. Adım Damla. Bu da kardeşim Aras. Işık çok kötü.
Benim.
Bugün e, Balıkesir'deyiz. altı gündür buradayız. İşte bir hafta yakın buradayız. Bugün e, İzmir'e dönüş yapacağız. Birazdan yola çıkarız. Birazdan mı çıkacağız ya da yarım saat sonra bilmiyorum. O zaman videoyu başlatırım. Bugün vlog tarzı bir şeyler yapacağım. Yani bilmiyorum nasıl geçecek. Arabada falan açarım ya da böyle inerken açarım. O zaman şimdi bye bye. Şimdi yola çıkıyoruz. Yani arabaya bineceğiz, sonra gideceğiz. İlk önce mezarlığa gideceğiz. Sonra oradan e, Örnek'e gideceğiz. Teyzem alacağız. Eve gideceğiz.
Buraya doğru yatacağız ha.
Şimdi arabaya bindik ama arabanın içi öyle bir hamam gibi ki. Şimdi yola çıkacağız. Değil mi Aras?
Evet.
Güle güle Balıkesir.
Demek ki kız olmuşum. Niye sor? Ama sen ne oynamıyordun?
Şimdi biraz mola verdik. Yani tuvalete girmeye mola verdik. Şimdi yine yola gideceğiz.
Al senin kutu.
Çok sıkıldım. Şimdi annemler e, mola verdi.
Anne! Anne!
Biz Aras, Aras kapat.
Anne! Anne!
Biz Aras'la oturuyoruz.
Anne!
İşte böyle zamanım geçiyor yani.
Anne! Anne! Anne!
Aras da bir yastığını getirdi. Küçüklükten beri hep yastık peşinde.
Anne!
Anne.
Anne!
Görüşürüz arkadaşlar. Aras da gitti. Tuvaleti varmış. Çok ama çok sıkıldım ya. İki saatte falan yoldayız arkadaşlar. Sadece bak. TikTok'ta bin sekiz yüz otuz sekiz mi kırk üç bin öyle takipçim var. Yani bu aralar aktif olamıyorum. Adminler üç dört tane falan adminim var. Ceyla, Öykü. Ee, vardı bir. Öbürkülerin ismini hatırlamıyorum. İşte öyle. Ya mesela diğer YouTuber'lar mesela bir gününü mesela bir saat yani yarım saatte falan yapıyorlar. Ben size şu an iki dakika elli saniye oldu. Ben beş dakikada bitiririm galiba videoyu. Şimdi biz Akhisar'da mıyız? Öyle bir yerdeyiz. Örnek'e uğrayacağız. Teyzemi alacağız. Mezarlığa gideceğiz. Sonra e, Harmandalı'ya gideceğiz. Öyle.
Uf, annemler gitti. Dırırım, dırım, dım, dım. Of, bay bay arkadaşlar. Geldi.
Bilirsin süslü cümleleri hiç beceremem.
Melisa parfüm. Mas.
Nasıl kor dön diyememek içimde
Benim maskem böyle kelebekli. Elbiseli.
Anneminkine giyiyorum.
kilit. Elin
Of. Çok sıcak.